Bana 300 lira para veriyor.
İstanbul'la buranın arasında çok var. Bu ne kadar abi? 400 abi.
Kestane, kestaneye gel, kestaneye gel.
Şöyle bir şey.
Paranın üstünü al. Paranın üstünü al.
Merhaba, kolay gelsin. Oradan geldiniz, hoş geldiniz. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Allah size bol bol kazançlar versin. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Kolay gelsin. Nereden geldiniz? Hoş geldiniz. Ben seni bayağı fazla... Hayırlı akşamlar. Nasılsınız?
İyi oldu inşallah. Anlaşamadık başkanım.
Niye ya?
Anlaşamadık. 350 lira anlaşamadık. Ortasını siz bulun başkanım.
Bakanım girdiği zaman hiç ben anlamam.
Yardımcı oluyoruz biz de. Vatandaşa Ordu'dan misafirimiz gelmiş, müşterimiz. Biz de vatandaşa yardımcı oluyoruz.
Başkanım.
Bir fiyat ver.
Aramızı bulun bunda ya.
Ya yok, beni karıştırmayın.
Bulun siz.
Vallahi beni karıştırmayın.
350 dedik biz.
Kaç lira?
O 400 dedi.
Yok 400.
Kaç dedin abi?
4, 425.
425.
Arasını bulun. Anlaştık.
Toplayın, ikiye bölüşün.
3.75'e ben aldım dedim. Biz de ekmek yiyeceğiz bundan dedim.
3.80 olur mu abi?
Olmaz olmaz. 15 5 lira. 385 olsun ben.
480'i verdim ben. Beni geçeceksiniz yani.
3.90'a ben aldım malları.
Evet.
3.90 oldu mu abi?
Oldu gör ayrında.
4 liradan aşağı olmaz. Sayın Başkanım 3.90'a
3.90 Hayırlı olsun de.
5.90 lira.
4 lira.
Hayırlı olsun de.
3.90.
Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun abi.
3.90.
Yok. Hayırlı olsun. Tamam bitti. Bitti.
3.90.
Tamam abi.
Bir 5 daha ver de 3.95 olsun. 3.95. 3.95 hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Arkadaşlar kolay gelsin.
Satışlarımız devam ediyor. Malum kuzu kestanesi biliyorsun bu sene fiyatlar biraz yüksek. Neden az olduğundan dolayı vatandaşlarını alamıyoruz. Malum, ama ondan dolayı fiyatlar yüksek. Ona da şükretmek lazım. Olduğu kadarıyla bir buçuk aylık bir sezon var. Ondan sonra işte böyle devam edecek nasip olursa. Evet, hemen 81 demesem de hemen hemen çoğu illerden geldiği için aroması yüksek olduğundan dolayı çok tercih ediliyor. Bizim Düzce'miz hem kuzu hem patat almış bir şey olduğu için, kestane olduğu için daha satışı daha güzel oluyor, daha aroması yüksek yani.
Burası Düzce Hamidiye Mahallesi pazar yeri. Bu pazar yerini kestaneciler için tahsis ettik. Her hafta 2 gün pazar akşamı ve çarşamba akşamı akşam saat 19'da başlayan kestane pazarı var. Bu pazar aslında bölgesel bir pazar. Sadece Düzce'nin değil, Düzce'nin çevre illerinden de gelen kestane üreticilerinin pazarı. Türkiye'nin en güzel kestanelerinin bu pazarda satıldığının bilinmesini isterim. Ve bütün herkesi Düzce'deki bu kestane pazarına gelmeye, buradan alışveriş yapmaya davet ediyorum. Bu sene kestanelerde biraz ürün azlığı var. Ürün az ama çok lezzetli. Herkesi Düzce'de Hamidiye Mahallesi'ndeki bu kestane pazarına ziyaret etmeye, buradan alışveriş yapmaya davet ediyorum.